Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi, Devletin Sorumlulukları Cevapları sayfa doksan dört doksan beşi işleyeceğiz. Hazırlık çalışmaları. Soru: Devlet ana ve devlet baba ifadelerini sizce niçin kullanıyoruz? Tartışınız. Cevap: Devlet ana ve devlet baba ifadeleri halkımızın arasında yaygın kullanılan deyimlerdir. Devletimiz hem bizi koruma hem ve kollama bakımından bizlere merhamet eden hem de toplumun düzenini sağlamak için otoriter bir yanı olan kurumdur. Devletin hem bu şekilde ciddi hem de merhametli bir yen, yeni olduğunu için halk arasında devlet için farklı terimler ve deyimler söz edilmiştir. Halk arasında meşhur olan devlet ana ifadesi devletin koruyucu, kollayıcı ve gül merhametli yönünü anlatmak için kullanılır. Devlet baba ifadesi devletin koruyup kollayan otoriter ve resmi yanını ele almaktadır. Etkinlik. Soru: Eğitim, sağlık, güvenlik ve adalet alanları ile ilgili kurum ve kuruluşların adlarını yanlarında verilen boşluklara yazınız. Cevap: Eğitim. Anaokulları, ilkokullar, ortaokullar, meslek liseleri, Anadolu liseleri, fen liseleri, İmam Hatip liseleri, yüksekokullar, üniversiteler, fakülteler, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Halk Eğitim Müdürlüğü, Eğitim Bakanlığı. Sağlık. yüz on iki istasyonları, Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezleri, Aile Sağlığı Merkezleri, Devlet Hastaneleri, Diyaliz Merkezleri, Eğitim Araştırma Hastaneleri, Üniversiteler. Güvenlik. Emniyet Müdürlüğü, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı. Adalet. İçişleri Bakanlığı, Adliyeler, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü, İcra İşleri Bakanlığı, Teftiş Kurulu Bakanlığı. Değerlendirme çalışmaları. Sel felaketi yaşanan bir yöreye giden gazeteci seksen yaşındaki Ayşe teyzenin yaşanan felaketle ilgili olarak duygu ve düşüncelerini almak istemiştir. Ayşe teyze duygu ve düşüncelerini şöyle dile getirmiştir. Ah yavrum, yağmur durmadan yağdı. Uşaklar çok korktu. Hepimiz bir yere toplandık. Yağmurun dinmesini bekledik. Kaybımız çoktur ama devlet elini uzattı. Hemen geldiler. Var olsunlar. Bize battaniye, sıcak çorba verdiler. Yatacak yer ayarladılar. Böyle bir devletimiz var. Korkumuz yok, çok şükür. Soru: Ayşe teyze olayı anlatırken devlet elini uzattı ifadesiyle ne anlatmak istemiştir? Kısaca yazınız.
Cevap: Ayşe teyze olayı anlatırken devlet elini uzattı ifadesiyle devletin orada bulunanlara yardım ettiğini ve onları koruyup kolladığını anlatmak istemiştir. Sonraki konuya hazırlık. Soru: Bir yurttaş olarak sorumluluklarınız nelerdir? Araştırınız. Cevap: Madde madde bir yurttaş olarak sorumluluklarımız şunlardır. bir. Devletimizin çıkarlarını her şeyden üstün tutmak. iki. Devletin belirletmiş olduğu bütün kurallara uymaya hassasiyet göstermek. üç. Devletin belirlemiş olduğu süreler içerisinde askere gitmek. dört. Belirlenmiş olan vergileri ödemek. beş. Oy kullanmak. altı. Seçme ve seçilme hakkımızı kullanmak. yedi. Bayrağımıza, vatanımıza, milletimize bağlı olmak. sekiz. Ulusal tehlikelere karşı dikkatli olmak. dokuz. Toplum içerisinde düzenli bozmamak ve suç işlememek. on. Vatansever, milletsever olmak. on bir. Hukukun üstünlüğüne inanmak. on iki. Kanunlara ve kurallara uymak ve dikkat etmek. on üç. Vergileri ödeme konusunda hassasiyet göstermek. on dört. İnsanların hak ve özgürlüklerine saygılı olmak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.